Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle uy Brawl Stars sildim arkadaşlar. Niye sildim diyorsanız arkadaşlar, tablet çok kasıyordu. Göstereyim hatta. Evet arkadaşlar, oyunu sildim. Üzgünüm arkadaşlar. Ee, daha artık arkadaşlar bir saat sonra eskiden bir çektiğim e, Brawl Stars videosu var. E, onu atacağım arkadaşlar da Brawl Stars videoları gel gelebilir de tam bilmiyorum ama yani en çok olanlar gelmeyecek arkadaşlar. Yani tablet çok kastırıyordu. YouTube'a giriyordum, böyle zor açılıyordu. Yani tabletin şifresini bile zor yazıyordum. Brawl Stars'ı sildim. Ee, ondan sonra hiç arkadaşlar yok. İlk önce Mobizen'i sildim. Hala oluyor. Mobizen'i yükledim. Geri Brawl Stars Brawl Stars'ı sildim ama hiç bir dakika sonra hiçbir kasılma yok. Böyle dümdüz devam ediyor. Evet arkadaşlar, ondan sonra yani Brawl Stars sildim. Tabletim kasıca diye. Yani arkadaşlar böyle YouTube'a giriyorum ya. Ve bir giriyorum böyle bir saniyede açılıyor ya. Ben de böyle on saniye duruyor. İnternetten diyorsanız arkadaşlar internetten değil. Şimdi H H H H yazıyor mu? Bak şimdi. Şöyle. Halil Baba Kralı bir saniyede tıklıyorum. Ama onda ve Brawl Stars yüklüyken on kere basıyordum yani. Yani internette var var yani. İnternette var, internet diyenler bu internetin yoktur falan. Ama arkadaşlar Brawl Stars'ı artık sildim. Görüşürüz. Ee, bay bay, kendinize iyi iyi bakın. Yani o kulübe katıldım ya. Arkadaşlar o kulübe hala katıldım. Yani A O hesabımla katıldım. Ama o manyak Ali hesabında başka kulüpteyim. Hatta yazdım ki başlığının oyunu sileceğim yazdım. Yani gerçekten sildim. Arkadaşlar görüşürüz, bay bay.